Yüzünden değil mi? Söyle bana. O Tahsin yüzünden değil mi?
Ya sana ne ya? Sen beni ahlaksızlıkla suçlamadın mı? Ha? Sen bana iffetsiz demedin mi? Çocuklarımı bana karşı düşman etmedin mi ha? Sen 5 kuruş parasız beni sokakta bırakmadın mı Samet? Artık bundan sonra ne yaptığım seni hiç ilgilendirmiyor. Anlıyor musun beni? Ha bu arada farz et, Tahsin yüzünden senden boşanıyorum.
Ne diyorsun sen Sumru? Sus diyorum. Sus.
Farz et, bizim Tahsin'le aramızda duygusal bir şeyler var.
Sus diyorum Sumru.
Farz et, belki de bir gün gelecek biz Tahsin'le evleneceğiz.
Sus! Ya bak beni delirtme. Ne Tahsin'le olmana izin vereceğim, ne de boşanmamıza izin vereceğim. Anlıyor musun beni? Edebinle evimize gidelim. Yürü.
Ya bırak, bitti diyorum ya, bitti.
Bak benim asabımı bozma Sumru. Tamam mı?
Ya dönmeyeceğim.
Ne demek dönmeyeceğim bak seni.
Aa, ne oldu? Ne yapacaksın? Vuracak mısın bana? Vursana Samet ha? Burada bak gör neler oluyor. Hadi topla da cesaretini, vur vuracaksan.
Samet Bey, iyi akşamlar.
Siz buralara uğrar mıydınız?
İyi akşamlar. Sumru.
Ya sizi gökte ararken yerde buldum.
Tamam
Bizim büyük olan düğünü var önümüzdeki ay. Şansalan Otel'de yapalım diyoruz.
Tamam. Ya şimdi beyler benim çok acelem var biliyor musunuz? Yani ofise gelin, ofiste konuşuruz.
Gelin hanım büyük bir düğün olsun istiyor.
Çok güzel olur. Hadi sonra konuşalım.
Tamam.
Ofise gelin. Sumru, benden kaçabileceğini mi zannediyorsun sen ya?
Ya Allah'ın cezası ya. Of. Ya geç git şuradan ya. Geç git. Defol şuradan ya.
Sumru, benden kaçamazsın. Sonsuza kadar seni takip edeceğim.
Ya kaza yaptıracaksın ya.
Benden kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın benden. Görürsün.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Git. Git şuradan.
Kaçamazsın benden.